Selamlar sevgiler. Bu önceki videolarda aldığımız eşyalar. Şimdi de Xiaomi'nin Mi Watch Lite'ını alacağız. Ve fiyatını şöyle göstereyim size. 70 lira. Bir tanesi 180 lira. Bir tanesi de 129 lira. Abi dedim 129 liralığı alalım. Hemen şuraya bir zıbanalım. Ve 2 saattir bekliyorum. Bu arada çok hızlı geldi. Bayağı hızlı geldi. 200 liraya değer mi bilmiyorum. Görüyorsunuz. Şöyle bir şey gelecekmiş. Gerçekten de geldi. Ama ilk önce bir bakalım içine. İçi abi diğerlerinden değişik. Şuradan tutmalık yerleri var. Önceki videodaki S10 gibi şey yapmıyor, zorlamıyor bir de. Şöyle. Düş lan. Biraz zorluyormuş evet. Saati ters çıkarmıyorum diye inşallah. Şöyle bir saniye. Şunu hemen bir açayım ben. Ha, açtım. Xiaomi'nin Lite modeli. Bam. Zaten burada olması gerekiyor herhalde. Bir de böyle bir boşluk var. Burada bir QR kod var. Bunu ileriki videolarda okuturuz. Bu da böyle çöplük. Böyle şeylere para vermeyin. Sakın, sakın ha sakın.